Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle yine bir dolum videosu ile beraberiz. Bugün sizlere motoruma dörtlü flaşörü takacağım. Montajını yapacağım. Bu montajı yaparken bir sorun ile karşılaştım. Bu sorunu da sizlere bahsetmek istiyorum. İsterseniz detaylı olarak videomuza geçelim. Sol elciğimizin orada, debriyajımızın orada sinyallerimiz mevcut. Ve bu sinyallerimizden gelen kablo bütünlüğü var. Şöyle görüyorsunuz. Bu kablo bütünlüğünü arkadaşlar şuradan açıyoruz. Aynı gelen yeri buradan bu şekilde açıyoruz ve ben kablo uçlarını açtım. Görmüş olduğunuz üzere. İşimize yarayacak olan kablolar gri, açık mavi ve turuncu. Şimdi karşılaştığım sıkıntıyı sizlerden bahsedeyim. Biraz rüzgar olduğu için arkadaşlar şöyle kenara çekildim. Şimdi görmüş olduğunuz üzere internetten şöyle bir dörtlü sipariş verdim. Bu dörtlüyü YouTube'da takan arkadaşımız var T K sıfır üçe. Aynı dediği gibi e, bağladım. Fakat yorumlarını da inceledim ben o arkadaşın. Yorumlarını inceledikten sonra şöyle göstereyim. Sol sinyalin bir tanesi açık kalıyor. Bu şekilde bağlarsınız. Şöyle göstereyim. Yani montajını şu şekilde yaparsanız sol sinyal açık kalıyor. Şuradan çıkardım ve bunu ters bir şekilde taktım. Bu sefer de sağ sinyal kendiliğinden açık kalıyor. Bunu yapacak olan arkadaşlara e, şimdiden söylemek için, yani düz ben montajını yapıp çalıştırdım değil de e, sizin de başınıza gelebilir. O yüzden e, bunu hazırlıyorum. Şimdi bu kabloları ben takmak için şöyle göstereyim öncelikle. Şuraya bir delik açtım arkadaşlar. Görüyorsunuz bizim e, sol elciğimizin hemen kenarında şöyle sinyalimizin ve devir saatimizin ikisinin ortasında kalıyor. Şuraya yer açtım. Bunu buraya koyuyorum. Koyduktan sonra şuradan aradan kablolarını verip hemen şöyle detaylı göstereyim. Aradan kabloları verip buradan bağlıyorum. Bağladıktan sonra yerini de buraya hazırladım. Şuradan rahatlıkla ulaşabilmek için. Şöyle şuradan elimle rahat ulaşabileyim diye şöyle göstereyim. Basayım açayım diye e, yerini oraya seçtim. Bazı arkadaşlarımız şuraya takanlar var. Şöyle şuraya e, montajını yapanlar var. Ama genellikle siperlik olduğu zaman ben burayı tercih e, etmedim. Ya olur mu olur. Şunu biraz daha açarsınız kapatırken buraya olur. Fakat Bağlantısını yaptım. Yaptıktan sonra aynı dediği yerleri e, takıyorum ve sinyallerden bir tanesi açık kalıyor arkadaşlar. Sinyaller açık kaldığı için de ben bu olayı çözemedim. Acaba dedim içeriden bir yere elektrik mi alıyor? Kabloları kontrol ettim, L G'yi kontrol ettim, sinyal yerini ama bir kaçak yok. En son anahtardan şüphelendim. Ve şimdi tekrar şöyle yerime geleyim. Bağlantısını anlatayım arkadaşlar sizlere. Ortadaki siyah kablomuz, şöyle görüyorsunuz. Ortadaki siyah kablomuzu motorun üstünde o görmüş olduğumuz kablolardan griye bağlıyoruz. Zaten ben bunları bağlayacağım. Denemesini yapacağım. Önceden bir bilgi vereyim. Sağdaki maviyi ve soldaki kırmızıyı oradaki istediğiniz renklere bağlayabilirsiniz. Göstermiş olduğum turuncu ve açık maviyi. E, uyum için maviyi maviye, e, kırmızıyı turuncuya bağlayabilirsiniz. Eğer elinize böyle gelirse. Şimdi bağladıktan sonra e, sinyallerimi yakmadan dörtlüye basıyorum. Yakıyor, kapatıyorum. Sol sinyalimi açık bırakıyor. Aynı şuradan çıkarıp e, kabloların yeri değiştiği zaman şöyle çıkarıp diğer tarafı taktığım zaman sağ sinyal açık kalıyor. Ve şüphelendiğim nokta artık motordan e, bağlantı konusunda yaşadığım yerlere baktım fakat orası değildi. Anahtardan şüphelendim ve anahtarın içini açtım arkadaşlar. Anahtarın içini açmak isterseniz böyle bir anahtar denk gelecek olursa şöyle bir e, anahtarı detaylı odaklayalım da siz de görün. Hatta şöyle şurayı tutup çıkarıyorsunuz. Ben çıkarayım. Şu vaziyette ikiye ayırdıktan sonra hemen içini göstereyim. İçinde üç tane soket var. Buranın giren üç tane soket yeri var. Şimdi buraya e, şu görmüş olduğunuz yanı tırnaklar var. Şu biraz odaklaması için uğraşacağım. Şimdi arkadaşlar şurada tırnaklar var. Görüyorsunuz. Birinci tırnak, ikinci tırnak. Şu arayı görüyorsunuz. İkinci tırnak. Aynı şekilde şu sağ ve sollu tırnakları var. Burayı açıyorsunuz. Ha, çok kolay. Ben e, hemen bir bıçak yardımı ile açtım ve içini kontrol ettiğim zaman e, şöyle bastığımız zaman, hatta açayım isterseniz. Tam da rüzgarlı havaya denk geldim. Güzel rüzgar esiyor. İnşallah sesi fazla etkilemez. Şimdi şöyle kenarından şurada bir tutan tırnağımız var demiştim. Hemen biraz esnettikten sonra burası açıldı. Aynı şekilde aşağıda da var. Şöyle biraz boşluğunu alıp şöyle göstereyim. Boşluğunu alıp çıkarabilirsiniz. Görmüş olduğunuz üzere şu an anahtar elimde. Şimdi arkadaşlar çalışma prensibi. Buradan bastığınız zaman içeride giren soketleri şu şekilde göstereyim. Giren soketlerin üçünü aynı anda devreye aldığı için dörtlerimiz yanıyor. Yani ortadaki bizim enerji, sağ ve soldakiler de sinyallerimizin bağlantısı. Bunları hepsini devreye sokan şu anahtar. Eğer bu anahtar, hemen bir odaklayayım. Bu anahtarı açtığınız zaman devreye giriyor. Kapattığınız zaman sinyal yakıyorsa şuradaki bakın oynuyor. Görüyor musunuz? Buradaki oynayan yer buradaki sokete değiyor. Girişine değiyor. Onun için şöyle güzel bir kontrolünü yapın. Yaylar kenarda ise onu ileriye itin. Yayları güzelce oturttuktan sonra bunu kapatın. Ben kapatma işlemini gerçekleştirirken de sizlere anlatayım. Ben e, bu şekilde sıkıntı yaşadım ve bu işi yapan arkadaşımızın da videosunun altında başına gelen bir arkadaş var. Ona sordum sorunu hallettin mi diye. Yanıt gelmeyince artık kendi işimi kendim göreyim dedim. Onun için bu sıkıntıyı böyle çözdüm. Şimdi isterseniz montajımıza geçelim. Dörtlümüzün ortasından gelen siyah kabloyu burada griye bağlıyoruz. Daha sonra diğer sağ veya sol fark etmez. Ben maviye mavi, turuncuya kırmızıyı bağladım. Ve dörtlümüzü yerine takmadan önce ve buraları zaten kapatıyoruz en son tamir bandı ile veyahut da siyah elektrik bandı ile güzel gözükmesi için bunları güzelce saracağız. Ondan önce ben size şöyle göstereyim. Kontağımız açık. Dörtlümüzü yaktım. Görmüş olduğunuz üzere dörtlümüz yanıyor. Aynı şöyle arkaya göstereyim. Dörtlümüz yanıyor ve ön tarafına bakalım. Ön tarafında da şu taraf biraz açıkta kaldığı için karanlık yer daha belli oluyor ve dörtlerimiz yanıyor. Şimdi hiç e, videoyu kesmeden dörtlümüzü kapatalım. Dörtlümüzü kapattık. Yanan bir ışığımız yok. Yanan bir ışığımız yok. Ve baktığımız zaman yanan bir ışığımız yok. Hemen sinyallerimiz çalışıyor mu? Sol sinyal. Sol sinyalimiz çalışıyor. Hemen sağ sinyal zaten yandı görüyorsunuz. Sağımızda çalışıyor. Şimdi dörtlümüzü açtık. Açmamız için hiçbir yere basmamıza gerek yok sinyallerden. Sadece butonumuza basıyoruz ve bastıktan sonra görmüş olduğunuz üzere dörtlümüz devreye giriyor. Dörtlüler açıkken sağa veyahut da sola sinyal vermeyin, devreye girmez. Dörtlümüzü kapatıyoruz. Kapattıktan sonra sağ sinyal, sol sinyal gözüküyor. İşleminiz bittikten sonra buraları güzelce kapatın, su almasın ve çirkin durmasın, kablo kirliliği olmasın. Bunlar da aklınızda bulunsun. Yani bu sıkıntı başınıza gelirse sinyallerden bir tanesi kapanmaz, açıp yanıp sönerse veyahut da diğeri yanıp sönmezse dediğim gibi oradaki butonu söküp temas eden metali ve yayları kontrol edin derim.
Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tekerinize taş değmesin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.